İnsanda irade var mıdır? İşlediği günahtan mesul müdür?
Güzel bir soru. İnsanda irade var mıdır? Yani bu ne demek? Hani benim başıma bir şey geliyor veya tuttum. Aslında iki tane sapık zümreyi anlatayım. Oradan daha net anlaşılır. Birincisi şu. Eline bıçağı alıyor. Bıçağı adama sokuyor ve diyor ki sapık fırkanın birincisi. O 73 tane sapık fırka var ya. Onun bir tanesi bu. Cebriye. Allah cebren ve hileyle yaptırıyor bana diyor bunları diyor. Mealen. Ben adama bıçağı soktum ya diyor. Ha işte bunu Allah istedi öyle soktum diyor. Yani irade diyor aslında benim cüz'i bir iradem yoktu. Bunu Allah irade etti. Ben de soktum. Benim bir suçum günahım yok. Allah suçlu diyor mealen. İlki bu. İkincisi de diyor ki bunun tam tersi. Hiç Allah Zülcelal Hazretleri'nin karışması hiçbir şekilde yok. Hiçbir şeye müdahale etmiyor. Sen sokarsan sokmazsan hatta onu bile doğru düzgün bilmiyor demektir bu. İkincisi de bu. İkisi de saçma. Hani Allah Zülcelal Hazretleri senin iradene göre yaratıyor. Aslında doğru görüş budur. Sen onu bıçağa sokmayı irade ediyorsun. O adamı o bıçağı sen sokuyorsun. Yedül insanı bir şerre duayı bil hayır. İnsan hayra istediği gibi şerri de ister buyuruyor ya Allah Zülcelal Hazretleri. Sen şerri istiyorsun. Allah Zülcelal Hazretleri de senin şerri istemen üzere şer yaratıyor. Eğer hayır istersen senin hayrı istemen üzere hayrı yaratırdı. Mevzu tamamen bundan ibaret. Daha teferruatlı bunları oturup uzun uzun işleyeceğiz ama hani şu anda hızlı geçmemiz lazım yoksa video alır başını gider. Yani uçar gider o. Zarel fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin. Denizde ve karada fesat açığa çıktı. Niye? İnsanların elleriyle yaptıkları yüzünden. Sen adama yani hiç şöyle bir şey gördün mü? Bir adam hacı dede namaza gitmek istiyor. Hayır bırakın beni. Böyle bir şey gördün mü? Namaza gitmeyeceğim. Hayır. Gidiyor işte tıpış tıpış herkes iradesiyle. Hiçbir zorlama gördün mü onu dışarıdan, içeriden hani? Öteki kendi iradesiyle karaya mı gidiyor? Evet. Hiçbir zorlama gördün mü? Kişniye kişniye gidiyor işte. Bir zorlama var mı? Yok. Tercihi yapan sensin, yaratan Allah Zülcelal Hazretleri. Rus'un ağzına dilini soktuğunda da gidip camide secdeye vardığında da ikisini de Allah Zülcelal Hazretleri yaratmasa yapamazsın. Rus'un ağzına dilini sokman dahildi buna. Biraz çirkin anlatıyorum ki hani biraz net anlaşılsın. İkisini de Allah Zülcelal Hazretleri yarattı ama senin durumuna göre, yani senin niyetine göre yarattı. Öbür türlü şöyle olurdu. Hacı dede namaza gitmek istiyor ama karaya gidiyor. Hani bırakın beni ben namaza gideceğim deyip hani karaya giden görmediysen bir hacı dedelerden hani tıpış tıpış namaza gidiyorsa kendi iradesiyle demek ki sende de bir irade var. Buna cüz'i irade diyoruz ama cüz'i irade külliye tabidir. Tamam bir iraden var ama her şeyde irade ettiğin gibi olmaz. Emlil insani muhtemenna. İnsana her temenni ettiği var mı dedik buyuruyor Allah Zülcelal Hazretleri. Yani her istediğinde yapamazsın. Az çok zaten hani ehli sünnet bir şeyde olduğumuz için bu dediklerim hani hacılar hocalardan bile hani yarım yamalak duysanız bile ehli sünnet alimlerinden de bile dinleseniz hani bunları yarım yamalak az çok kulaktan dolma bilgilerle çıkarırsınız mevzuyu zaten. Yani ne Allah Zülcelal Hazretleri seni zorluyor ne de Allah Zülcelal Hazretleri'nin hiçbir müdahalesi yok. İkisi de değil. Bazen yapmak istersin yapamazsın. Allah izin vermez. O da vardır. Ama bu da şey ve asa en tekrar şeyen ve hayrun leküm ve asa en tuhibbu şeyen ve şerrun leküm vallahi ya'lemu ve entüm la ta'lemun. Olur da siz bir şeyi seversiniz, o sizin için şerdir. Olur da siz bir şeyi sevmezsiniz, o sizin için hayırdır. Siz bilmezsiniz, Allah bilir. Bazen seni korur. Bazen Allah Zülcelal Hazretleri sana azap vermek için izin verir. Nestedücüm min hayru la ya'lemun. Konu gidiyor yalnız. İstidraca gidiyorum şu an. İstidrac anlatıyorum aslında. Bazen de böyle adam her türlü azgınlığı yapar. Yaptıkça onu Allah Zülcelal Hazretleri verir. Niye? Nestedücüm min hayru Yavrum. Biz onları hiç beklemediği yerden yavaş yavaş azaba çekeceğiz. Allah Zülcelal Hazretleri o kulunu azap etmek için veriyordur. Adam karıya gider, al evladım sana bir ev, başka bir pislik yapar, karı satar, bilmem ne atıp ne yapar, ot satar, bok satar, al sana bir şey daha falan fıstık, istidraç mevzusu bu. Mantığını anladın yani. Hayır da şerri de Allah Zülcelal Hazretleri verir. Yaratan odur. Ama senin yavşak ya da mübarek olmana göre açığa çıkar. Zaten dünyadaki bütün muhabbet de bu. Sen yavşak mısın değil misin? Öbür tarafta o açığa çıkacak.